Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Arkadaşlar, bu kayıtta size Video Converter uygulamasını anlatacağım. Galerinizde bulunan bir videoyu basit bir şekilde nasıl formatını değiştirebilirsiniz? Uygulamamız bu. Arkadaşlar, Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına hala abone olmadıysanız ve diğer platformlarımıza katılmadıysanız bizlere katılarak bizlere destek verebilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız seviniriz. Bildirim zil sesini açarak da bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Ekran soluk.
Dedikten sonra hemen anlatımıza geçelim.
Ez Audio Cut. Ayarlar. Sayfa 2 çizgi 3. Müzik klasörü. Sayfa 3 çizgi 3. Aile destek. WhatsApp. MP3 Converter.
Uygulamamız bu. MP3 Converter arkadaşlar. Uygulamanın kullanımı inanılmaz derecede basit. Sizi detay boğmayacağım arkadaşlar.
Sayfa 3 çizgi 3. Ayarlanı. MP3 Converter. MP3 Converter. Setting. Düğme. Acık. Bağlantı. PDF Converter ve Docs Reader. Bağlantı. 4.9. Bağlan. Acık. Bağ. Ücretsiz. Bağ. Yükleyin. Bağ. Düğme. Kapat. Converted Audio. Düğme. Kapat. Kapat. Converted Audio. Empty list. No conversion kayıp click the button below for format conversion. Home add. Düğme. Ekle. Home add. Düğme. Ekle.
Ekle dediği yere tıklıyoruz arkadaşlar.
Uyarı. Select source file path. Camera roll. Düğme. Camera roll. Düğme.
Kamera Raw dediği yere tıklıyoruz.
Cancer. Videos. Acık. Bağlantı. PDF Converter ve Docs Reader. 4.9. Acık. Ücretsiz. Yükleyin. 2, 51. 2, 20, 1, 10, 0, 0, 1, 1, 1, 6, 15.
Film rulosuna eriştik arkadaşlar.
Düğme. Kapat. 6, 15. Düğme. Kapat.
Kapat dersek zaten geri çıkıyoruz.
6, 15. 6, 10, setting.
6.15'e tıklıyoruz.
Düğme. Importing. 3 nokta. Importing. 3 nokta. Edit. Edit. Convert. Düğme.
Convert.
Apply. Düğme. 0. Düğme. 6, 15. Volume. 100 yüzde. %50. Format. MP3. Düğme.
Arkadaşlar,
Format. MP3. Düğme. AAC. Düğme.
buradan formatını istediğinizi seçebilirsiniz.
MP3. Düğme.
MP3 seçili.
Format.
Sadece burada size gösterme amaçlı olarak gösteriyorum şu anda.
%50. Ayarlanabilir. 100 yüzde. Volume. 6, 15, 0. Düğme. Apply. Düğme. Convert. Düğme.
Convert diyoruz.
Converting. Please wait. 3 nokta.
Ve herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Converting. Please wait. 3 nokta.
Evet arkadaşlar.
Back. Düğme. Geri. Export to. Düğme.
Değişim tamamlandı.
Back. Düğme. Geri. Back. Düğme. Geri. Export. Bitti. Düğme. Bitti. Düğme.
Bitti diyelim.
Setting. Düğme. Acık. Bağlantı. PDF Convert. 4.9. Acık. Bağlantı. Ücretsiz. Yükleyin. Düğme. Converted audio. Audio 1. 3.1 MB 6. 15. Oynat. Düğme.
Oynat dersek çalacak arkadaşlar.
Omit. Düğme. Daha fazla.
Omit. Tıklıyoruz.
Uyarı. Daha actions. Daha actions. Export. Düğme. Adını değiştirmek. Düğme.
Adını değiştirebiliyoruz.
Sil. Düğme.
Silebiliyoruz.
Adını değiştirmek. İptal et. Düğme.
İptal.
Sil. Düğme. Adını değiştirmek. Export. Düğme.
Export'a basınca arkadaşlar paylaşım seçeneklerini açıyor.
Dismiss Popuk. İcra kız. 2022 alt çizgi 12 alt çizgi 01 alt çizgi 1 4 2 0 3 5. Audio recording 3,3 MB. Twitter. Şimdi. Kapat.
3 MB'a düştü arkadaşlar.
Düğme. Erişilebilir iPhone'cular. WhatsApp. Yönetim. WhatsApp. Düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir şekilde dönüşümü gerçekleştirdik ve paylaşım seçeneklerine
Dismiss Popuk.
ulaştık.
Kapat. Düğme.
Biz kapat diyoruz.
Setting. Düğme. Acık. Bağlantı. PDF 4.9. Acık. Ücretsiz. Yükleyin. Düğme. Kapat. Converted audio. Audio 1. 3.1 MB 6. 15. Oynat. Düğme. Omit. Düğme. Daha fazla. Home ad. Düğme. Ekle.
Ekle diyerek arkadaşlar yeniden bir video seçerek sıkıştırma veya sıkıştırma demeyelim de format değişikliğini gerçekleştirebiliriz.
Home ad. Düğme. Ekle. Omit. Düğme. Daha. Home ad. Düğme. Ekle.
Hatta gerçekleştirelim arkadaşlar.
Uyarı. Select source file path.
Başka bir format seçelim.
Camera roll. Düğme. Videos. Cancer. Düğme. Videos. Acık. Bağlantı. PDF Converter ve Doc. 4.9. Acık. Ücretsiz. Yükleyin. Düğme. Kapat. 6. 15. 6. O. Settings. Düğme. Importing. 3 nok. Importing. 3 nok. Importing. 3 nokta. Edit. Convert. Apply. 0. 6. Volume. 100 yüzde. %50. I. Format. MP3. Düğme. AAC. Düğme. Live. Düğme. Flash. Düğme. Live. Düğme. OGG. Düğme. M4A. Düğme. M4A.
M4A seçelim bu sefer.
CAF. Düğme. M4. OGG. Düğme. Flash. Düğme. Live. Düğme. AAC. Düğme. MP3. Düğme. Format. MP3. Düğme. AAC. Live. Flash. Düğme. OGG. Düğme. M4A. Düğme. M4A.
Seçildi zannedersem. Seçildi demedi.
Format. %50, 100 yüzde. Volume. 6, 15, 0. Düğme. 6, 15, volume. 100 yüzde. %50. A, format. MP3. Düğme. AAC. Düğme. MP3. Format. %50. 100 yüzde. Volume. 6, 15. Düğme. 0. Düğme. Apply. Düğme. Oy. Convert. Düğme.
Convert diyoruz tekrar.
Converting. Please wait. 3 nokta. Back. Düğme. Geri. Export to. Düğme. Bitti. Düğme.
Bitti diyelim.
Setting. Düğme. Acık. Bal. PDF Converter ve DocReader. 4.9. Acık. Bal. Ücretsiz. Yükleyin. Bal. Düğme. Kapat. Converted Audio. Audio 2. 67.6 MB 6. 15. Converted Audio. Audio 2. 67.6 MB 6. 15. Oynat. Düğme. Omit. Düğme. Daha fazla. Audio 1. 3.1 MB 6. 15. Oynat. Düğme. Omit. Düğme. Daha. Home ad. Düğme. Ekle. Home ad. Düğme. Ekle. Omit. Düğme. Daha. Oynat. Düğme. Audio 1. 3.1 MB 6. 15.
Audio 1.
Omit. Düğme. Daha fazla. Oynat. Düğme. Audio 2. 67.6 MB 6. 15. Audio 2. 67.6 MB 6. 15.
67 15.
Converted Audio. Audio 2. 67.6 MB 6. 15.
67 MB'a çıktı arkadaşlar.
Oynat. Düğme. Omit. Düğme. Da. Audio 1. 3.1 MB 6. 15.
Bakın bu 3.1 MB.
Omit. Düğme. Daha fazla. Oynat. Düğme. Audio 2. 67.6 MB 6. 15.
Bu ise 67 MB'a çıktı. Uygulamamızın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Erişilebilir iPhone'cuların bütün platformlara katılarak desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın.